Kent lokantalarının biz öğrenciler ve Buca halkı için çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu fiyatlara dışarıda bir şeyler yiyebilmemiz bu şartlarda mümkün değil. Ve kent lokantasının üçüncü şubesinin fakültenin tam karşısında olması ulaşımımızı çok rahat sağlıyor. Başkan söz vermişti. Verdiği sözleri tuttuğu için teşekkür ediyoruz.
İşçi emeklisiyim. Çok memnunum. Askıda yemek veriyorlar yaşlılara, öğrencilere. İletişim burada çok güzel, hizmet güzel. Bir su dışarıda on beş lira, burada bedava. Daha ne istiyoruz yani? Görkem Başkan geldi, Buca değişti. Hizmetini görüyorum ben. Görmeyenler görsün.
Afiyet olsun. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Öğrencilerin yemek sorunu çözüldü. Ben askıda yiyorum ve bu hem öğrencilerin ekonomisi açısından, yurtta kalanlar açısından gayet hesaplı. Tonlarca yemeğe para vermektense iki yüz üç yüz liralara elli lirayla bir öğün yemek en azından halledilmiş oluyor. Görkem Başkan geldi, Buca değişti.
E, yıllardır tarımla uğraşıyoruz. Zeytinliklerimiz var. Zeytin işiyle uğraşıyoruz. Bugüne kadar büyüklerimizden, atalarımızdan, babalarımızdan bize öğretilen bilgi neyse biz o doğrultuda bu zamana kadar geldik. Görkem Başkan'ın sayesinde böyle bir yer açıldı. Bizi davet ettiler. Burada yeni dünyadaki yeni teknoloji, tarımla ilgili olması gereken neler varsa bizlere burada seminer verdiler. Ve bu seminer doğrultusunda zeytinlerimizi, topraklarımıza daha güzel verimli olması için bakım yapmaya başladık. Verimimiz arttı. Verimimiz arttığı gibi kazancımız da çoğaldı. Görkem Başkan sayesinde kaderimiz değişti, yüzümüz güldü.
Emekliyim. Ortaokula giden bir torunum var. Okuldan sonra ödevlerine ben yardım etmeye çalışıyorum ama yetemiyorum. Kızımla oğlum çalışıyorlar. Bu ekonomik koşullarda dışarıda bir etüt eğitim merkezine göndermeye de gücümüz yok. Görkem Başkanımız burayı açtı. Halkımızın, bu bölgemizin de böyle bir kuruma ihtiyacı vardı. Öğrencilerimizin eğitim ve gelişimine çok destek olacağına inanıyoruz. Teşekkür ediyoruz Görkem Başkanımıza.
kırk yıllık Bucalıyım. Çocukluğum bu sokaklarda geçti. Buca'da yollar çok büyük problemdi. Son dönemlerde değişimi gözle görebiliyoruz. Sokaklarımız asfaltlanıyor. Görkem kardeşim geldi, sanayinin yollarını unuttuk. Görkem kardeşime çalışmalarından dolayı teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Bu üzerinde bulunduğumuz hat neredeyse iki yüz yıllık. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Annem babamla çocukluğumda buradan Alsancak'a trenle yolculuk ediyordum ve mutluluk duyuyordum. Ve sonra burası atıllaştı. Sağ olsun Görkem Başkanımız buraya el attı da buranın makus talihi değişti. Bakın çocuklar parklarda oynuyor, insanlar yürüyüş yapıyor, bisiklete biniyor. En önemlisi buraya huzur, mutluluk getirdi. Arkadaşlar başkanımız burayı yaptıktan sonra insanlar huzur içinde, tarihle iç içe yaşıyor.
Her gün buraya geliyorum bir hayvansever olarak. Ee, sokakta gördüğüm hayvanları, sakat ve yaralı hayvanları bu merkeze getiriyorum. Buradaki personeller çok ilgili ve alakalılar. Gerek operasyon anlamında her türlü yardımdan çekinmiyorlar. Ücretsiz çip takılıyor. Herhangi bir hayvana bile o anda aradığımda hemen gelip müdahale edebiliyorlar. Yardımdan ne olursa olsun kaçınmıyorlar. Bu hizmet tabii ki Görkem Başkanımız sayesinde onlara adeta bir dokunuş sağladı. Adeta hayatlarını değiştirdi. İyi ki varsınız.
Merhabalar. Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız?
Görkem Başkan burayı açtı, çok mutluyuz. Çünkü biz emeklilerin sosyal hayatı değişti. Tıraş oluyorum, ücretsiz kafeme gidiyorum, çayımı alıyorum, şekerim mi var, şekerimi ölçtürebiliyorum, tansiyonumu kontrol altına alabiliyorum, ölçtürebiliyorum. Daha ne olsun, biz emeklilerin sosyal hayatı tamamen değişti Görkem Başkan sayesinde.
Heh, güzel mi peki?
Evet.
Eğleniyor musunuz?
Evet. Ceviz adam da var.
Ne vardı?
Ceviz adam. Bir de, bir de e, K P P çantası vardı.
Çalışan bir anneyim. Kızım için eğitim olarak Betontaş Çınar Anaokulu'nu tercih ettim. Kızımın sosyalleşmesi açısından, arkadaş çevresi, kendine olan güveninin gelişmesi açısından burayı tercih ettiğim için çok mutluyum. Kızım da burada olmaktan dolayı çok mutlu. Bunun sayesinde işlerimi halledebiliyorum, işime güvenle gidip gelebiliyorum. Öğretmenlerimiz, idaremiz her konuda kızımdan desteklerini esirgemiyorlar. Okul aile işbirliği içerisinde devam ediyoruz. Tüm bu iyilikler için Başkanımız Görkem Duman'a çok teşekkür ediyorum.